Merhabalar çok değerli pencere kullanıcıları. Bugünkü konumuz çift açılımlardaki yaşanan arızalar. Bu, bu arızalar noktasında nasıl çözüm üreteceğiz, bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Yeri gelmişken çocuklarımızın güvenliği noktasında yapmanız gereken ne varsa, ebeveynler olarak yapmanız gereken ne varsa bunlar yapın. Yani bunlar önemli, ihmale gelmez kesinlikle. Bu konuyu dikkate alın diyelim ve videomuza geçelim.
Penceremiz bu. Bu pencere diyoruz ama büyük pencere Fransız açılımda denilebilir bunlara. Gördüğünüz gibi kol yatay pozisyondayken üst taraf geliyor. Sorun ne? Bakın o üst köşe birleşim yerinden patlatmış. Hani e, bir videom var, orada bahsediyorum. Bakın buraya bir de left olması gerekirken right'ı gösteriyor. Yani çok aşırı derecede zorlanma olmuş. Hemen başlayalım şimdi. Kapağını söktük. Aşağıya doğru vuruyoruz. Bu menteşeler genellikle pimler aşağıya doğru çıkar. Bu çift açılımlar camlı olduğu için oldukça ağırdır. Biz alışkın olduğumuz için sökebiliyoruz tabii ki ama e, başınıza gelirse böyle bir işlem mutlaka yardım alın. Üst makas sökeceğiz vidalarından. Gördüğünüz gibi o ek yerinden o parçasını çıkartıyoruz. Evet, onu bir kenara koyalım. Onun yenisini takacağız artık. Yenisiyle değiştireceğiz. Üst köşeyi de söküyoruz. Üst köşeyi söktük mü, köşe dönüşü söktük mü, oradaki birinci arıza ortaya çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi oradaki kızak ne olmuş, çıkmış. Şu kızak o bir önceki yerde yok. Kopmuş. O kızak nerede, ona bakalım şimdi. O kızak da oraya düşmüş. Yani çift açılım çok aşırı derecede zorlanmamalı. Ben doğru kullanım şekillerini böyle diğer videolarımda anlatıyorum. Bakın o parça oraya düşmüş. Bu yeni takacağımız parçalarda o durumlar söz konusu değil. Ee, yani daha böyle yekpare, tek parça, tek parça halinde uygulama yapılmış üreticiler tarafından. Bu aksesuar Kale marka. Kale e, kötü bir marka değil. Güzel, ben seviyorum yani e, çünkü fiyatı hesaplı, e, kullanışı da güzel. Güzel de çalışıyor. Ben seviyorum yani Kale'yi. Evet, şimdi orayı birden yerine oturtuyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi üst köşeyi ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Orada arka kilitlemeyle arka kilitleme var orada. Sağ elimin olduğu yerde, kalemin altında. Oraya oturması lazım. Yani ona da çok dikkat edin. Orada bir şey var. Geçeceği yer var. Eğer böyle bir şey başınıza gelirse bunlara dikkat edin. Bakın İşaretlediğim yere dikkatli bakın. Bu oradaki lama bakın öyle olabilir. Oradan işaretleyebilirsiniz. Öyle bir duruma mutlaka hazırlıklı olun. Öyle bir durumda kesinlikle dikkat edin yani buna. Evet, şimdi keseceğiz artık. O parçanın kesilmesi lazım. Tedbiren, tedbiren eski parçayla da bir mukayese edeceğiz. Yani aynı ölçüde mi değil mi ona da bir bakalım. Her zaman için kırk ölç bir biç prensibini uygulamaya çalışırım. Mecbur kaldığım, kalmadığım sürece ona dikkat etmeye çalışırım. Evet, aynı ölçü değişecek. Şimdi bu takacağım parçayla e, söktüğüm parça aynı değil. Yani aynı da ama işte bu dönen yerleri, bu left right olayı, sağ sol olayı e, yekpare olmuş. Artık öyle bir şey yok. Daha böyle kale keselim, kestik. O e, left right olayı yekpare olmuş. Artık bu tırfırı da eski söktüğümüz gibi takacağız. Bu konuya da dikkat edin. Yanlış takmayın. Konuda bize soru geliyor. Yani e, biz bu videolar çekme gereği buluyoruz kendimizde. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmak istiyoruz. Tabii ki her zaman söylüyorum siz değerli tüketicilere, yani bulabiliyorsanız iyi ustalara yaptırın işlerinizi. Bulamıyorsanız yardımcı olmaya çalışırım ben sizlere her zaman için. E, yorumlarda böyle e, sorularınızı sorun, yardımcı olmaya çalışırım. Tabii usta bulan var, bulamayan var, parası olan var, olmayan var. Herkese saygı duymak lazım. Bazı böyle işte yani bu noktada bizim meslektaşlarımız bile hata yapıyor. Böyle bir arıza oluştu mu tamamen hadi bakalım sök, tak yenisini. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunlara dikkat edin. Bu iş gerçekten zor bir iş. Ben fikir vermek adına bu videoyu çekme gereği duydum. Artık e, takdir edersiniz, etmezsiniz bir şey diyemeyeceğim. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi ben e, oralarda her zaman için elimden geldiği kadar sıkarım. Çünkü eksantrik köşe eksantriğini yanına getirdik. Yanına getirdiğimiz için biraz değme olasılığı olabilir. Neden yanına getirdik? Ee, belki sürtme durumu oluşabilir diye. Evet, sorun ne? Bakın şimdi burada iyice göreceksiniz. Bakın orası böyle dönüp duruyor eskisinde. Ya dönüp duruyor derken düzgün kullanılsa dönmez ama işte e, hatalı kullanım. Kol tam dikey pozisyonda olmadan hafif böyle yatay pozisyona doğru geliyor, itekleniyor. İteklenince de o sekman ne yapsın o, yani yalandan bir sekman.
E, bir zorlanmaya geldim hemen döner. Ondan sonra da e, sıkıntı oluşuyor. Öyle bir durumda karşılaşacağınızda böyle nasıl bir e, çözüm üretilecek? Bu noktada da videom var. Kale marka çift açılımlarda yaşanılan sorun nasıl giderilir diye. Böyle bir durumda karşılaşırsanız onu da sağ üst köşedeki bağlantıdan izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi bu yanına vidayı atacağız. Üst taraftan vidayı atalım ama vida boşa dönüyor. Yani iyi böyle yalama olmuş. Üst taraftaki tuttu. Bunlar falan hissedin. Elektrikli matkapta çok dikkatli, yavaş basarak böyle tetik kontrolünüz varsa öyle yapın. Oraya ne yaptım şimdi? Oraya bir tane pul koydum. Çünkü başka tutma olasılığı yok. Yani sıkması lazım onun oradan. O dişlinin yuvadan kurtulmaması adına tutması lazım. Evet. İçini, işi bitirdik. Kapağını da takalım. Tamam. Son olarak şöyle kontrollerini yapalım. V D kırkla da yağlayalım. Mutlaka ve mutlaka her pencere tamirinde ben yağlarım. Bu noktaya her zaman için söylüyoruz. Dikkat edin. Yani bu sorunlar başınıza gelebilir. Ee, böyle daha büyük sorunlara sebep olabilir. Yani bunlar başınıza geldi mi böyle soğuk kış günleri olur, bilmem ne olur. Öyle bir durumlarda başınıza gelirse umarım bu video işinize yarar. Ee, yorumlarınızı beklerim.
Çekimlerdeki hatalarımın kusuruna bakmayın lütfen. Sizlere elimden geldiği kadar düzgün çekimler yapmaya çalışıyorum. Ee, sorularınızı lütfen yorum bölümünden yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler dilerim. Çocuklarımızın güvenliğini lütfen unutmayalım. Pencereler noktasında bağlantı paylaşıyorum. Ona mutlaka tıklayın.